Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Şimdi size bir bilgilendirme yapıyorum. Almanya'dan Resul abi aradım. Durumu izah ettim. Dedim ki abi durum böyle böyle. Yani şu anda bizim Recep'i göndermemiz gerekiyor ve göndermek için de sponsora ihtiyacımız var. Allah peygamber için destek ol, şu çocuğun otobüs biletini, elbiselerini karşıla. Bu çocuğu paklayalım, tıraş edelim, banyosunu yaptıralım. Adam bir haftadır, bir buçuk haftadır aynı iç çamaşırını giyiyor. Ailesinin yanına gittiğinde rencide olmasın dedim. Allah razı olsun, yarın öğlen beni arayacağını söyledi. Yarın öğlen inşallah bu işi hallederiz arkadaşlar. Muro'yu Recep'in yanında Kilis'e göndereceğim. Muro orada iki gün refakatçi olarak kalacak, geri gönder gelecek bu tarafa. İnşallah her şey beklediğimiz gibi olur. İnşallah Recep bir daha buralara dönmez. İnşallah her şeyin hayırlısı neticeye varır arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyoruz. Bakın arkadaşlar, saçımız sakalımız artık dökülmeye başladı. Sıkıntıdan, stresten. Bizler art niyetli insanlar değiliz. Bizler Recep ve Recep gibi insanlar sokaklarda ölmesin diye mücadele ediyoruz. Sizleri çok seviyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyorum. Arkadaşlar lütfen bizlere saygı gösterin. Bizler hayata tutunmaya çalışan insanlarız. İnsanların hayata tutulmasına, hani tutunmalarına vesile oluyoruz. İstemsiz bir şekilde yaptıkları hatalardan dolayı ön yargıyla yaklaşmayın. Recep geri döndü diye onu uçurumdan aşağı atacak halimiz yok. O zaman sıkalım kafasına gitsin. Böyle bir saçmalık mı var? Allah razı olsun. Almanya'dan Resul abi inşallah yarın beni aradığında bu problemi çözeceğiz. Her şey çok güzel olacak. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten de takdir ediyorum. Bizleri desteklediğiniz için. İnşallah her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar desteklemeye ve düşüncelerinizi, duygularınızı belirtmeye çalışın. Recep için her şeyi yapacağız, başaracağız ve Recep inşallah Allah peygamber için bu videoyu izliyorsan bir daha Kilis'ten buraya dönme kardeşim. Bu sokaklar sana göre değil. Burası çakalların, sırtlanların olduğu bir bölge. Burada yem olursun, cezaevine gidersin, mapusa gidersin, mezara gidersin. Kardeş var git annenin babanın yanına, git orada aile düzenini kur, git orada evlen, çoluğuna çocuğuna kavuş, kendini sokaklardan kurtar. Her şey senin için, her şey sokak çocukları için. Almanya'dan Resul abiye çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Resul abi diyorum. Allah seni yetiştiren anneden babadan razı olsun. Biz sabahtan beri insanlara yalvar yakar bir şey anlatıyoruz. Sen bizi ikiletmedin. İnşallah yarın beni arayacağını biliyorum abi. Varlığın yeter. Şu Recep'i gönderelim hayırlısıyla. Ondan sonra kaldığımız yerden sokak çocukları için mücadele edeceğiz. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Almanya'daki sevgili Resul abimize ve onun eşi yani karısının babası rahmet etti Abdullah babamıza çok selam olsun. İnşallah mekanı cennet olur. Allah nurlar içerisinde yatırsın. Arkadaşlar Recep'i Kilis'e gönderiyoruz. Yaklaşık kırk sekiz saat içinde Recep, yani iki gün içinde Kilis'e dönecek. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar. Recep artık İstanbul'dan gidiyor arkadaşlar. Başarıyoruz.